Ay. Ay. Kaç yıldır bizim şehrimiz olmamıştı. Bak ne kadar iyi bir şehir oldu. Ama biraz karışık gibi. Yani şehir bayağı karışık. Baksana iç içe gömülüyor. Şehrin parası bile bizim şeyde. Ay. Neyse bir kahvaltı yapayım ailem. Miray. Efendim. Yemek hazır mı? Hazır. Tamam geliyorum. Ya. Yine mi dışarıdan girmişler bunlar ya? Ya. Zurha. Evin zırhları yok ki. Tabii. Allah. Bu creeper'lar da evleri hep patlatıyor ya. Anlamıyorum, gidiyor ya. Hep neden buraları patlatıyorlar ki? Siz çıkın hadi. Neyse şuraları kapatayım da. Hadi siz çıkın. Neyse birazdan zenginle görüşürüz. Yani yapacak bir şey yok. Bak mesela hep buraları böyle patlatıyorlar. Buraları artık böyle mi koyacağım ben yani? Ama bak açık kaldı hep. Hayda çıkamıyorum şimdi. Ev hep mahvoldu şimdi. Ah. Ne yapacağım? Bir çözüm bulmamız lazım artık abimle ya. Neyse zengine haber vereyim de şimdi şunu yapalım. Şunları da alayım. Şunu koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Ha tamam. Neyse zengine şimdi haber vereyim. Her yerde yağmur yağıyor ya. Anlamadım gitti kaç gündür yağmur yağıyor. Aa doğru ya, zengin evi yapılıyordu. Zengin abi ne yapıyorsun?
İyiyim fakir, sen ne yapıyorsun? Abi ben de iyiyim işte. Belediye, pardon dilim tutuldu ya. Belediye binasında işte iş yapıyordum. Oo! Abi ne oldu? Ben de bilmiyorum fakir. Bir gidip bakalım mı? Tamam abi gidip bakalım gel. Abi gel takip et. Çabuk abi, McDonald's'ın oradan geldi. Bakalım abi, saat gece oldu zaten, neyse. Gidecektik de. Bu ne abi? Adam kafası var. Bu şehirde ne oluyor? Fakir ben bir yaklaşmak istiyorum. Bu kimin kafası abi? Neyse polislere götürelim. Yarın incelemeyi bitirirler. Gireceğim. Ay diğer taraftandı pardon. Ay pardon, burası hapishaneydi ya. Diğer tarafı şu binada. Diğer tarafın neden o binayı yapıyorlarsa. Bir şey söyleyeceğim. Biz yerde bir tane şey gördük. Kafa sizi buza tespit ediyoruz. Abi kimse yok, gel gidelim ya. Gece oldu zaten. Ya bak fakir, biz bu ülkenin insanıyız. Ay benim de hep dilim tutuşuyor. Biz bu şehrin belediyesiyiz. Anlıyor musun? Yani sahibiyiz. Onun için bu kafanın kimin olduğunu öğreneceğiz. Tamam abi tamam anladım. Ha, polis abi de gelmiş. Ya biz bu kafayı yerde bulduk da. Ya da kardeşim anlatsın, sen anlat fakir. Şimdi biz bu kafayı yerde bulduk. Bir bam diye bir ses geldi. Sonra gittik gittik McDonald's'ın oraya, tam bu kafa var. Tamam anlıyorum ben size. Bu kafayı inceleyeceğiz. Yarına gelebilirsiniz. Tamam hadi biz gidiyoruz o zaman. Gel gidelim fakir. Ay zengin. Adım bile karıştırıyorum artık ya. Bugün sabah yemek bile yemedim. Neyse. Hadi abi sana kolay gelsin evini yaptırınca.
Of of. Bir bakayım bari. Polisler incelemiş mi? Hadi bakalım gideyim. Ne olmuş buraya? Polis bey? Bu ne oluyor bu şehirde ya? Of of. Zengin anlatmalıyım buna. Zengin abi. Fakir ne oldu ya? Kapı kapıya görüşelim işte. Of açtım açtım. Ne oldu bari? Buradan bakayım bari şöyle. Oraya boyuyorlardı da. Bir bakıyorum zaten. Oraya bir bakayım dedim. Abi polisler yok. Ne? Kamera görüntülerine bak çabuk. Kerem komiseri ara. Kerem komisere söyle. Hadi. Abi ben gidiyorum. Sana da iyi. Evini iyi yapsınlar. Çabuk çabuk çabuk. Ama Kerem komiser de buradaydı. Bu işi araştırmalıyım. Hüsamettin gel çabuk. Devamı gelecek.